Nasıl Oluyor YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Amerikan borsalarında nasıl işlem yapabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere son zamanlarda ülkemizde halka arzlara olan ilgiden dolayı küçük yatırımcı sayısı gittikçe artıyor. Bu güzel bir gelişme ülkemizin gelişmesi ve yatırımlara yönelmesi açısından. Özellikle bireylerin yatırıma yönelmesi ülkemizin gidişatı açısından çok önemli. Evet, halka arzlarla küçük miktarlarda kazançlar sağlanıyor ancak belli bir noktaya geldikten sonra artık BIST'te de yatırım yapalım, başka hisseler de alalım gibi insanlar yatırımlarını arttırıyor. Hatta insanlar yatırım alternatifleri aramaya başlamış durumda. İşte bu alternatiflerden bir tanesi de arkadaşlar Amerikan borsası. Bunu en iyi yapabildiğimiz uygulama da Midas uygulaması. Kesinlikle Midas uygulamasıyla bir işbirliğimiz yok arkadaşlar. Burada Amerikan borsalarında işlem yapmak istiyorsak bunu en kolay bu uygulama sayesinde yapabiliyoruz. Ben de yeni yeni başladım bu uygulamayla hisse almaya. Buradaki amacım al-sat yapıp kazanmak değil. Uzun vade sağlam hisselere yatırım yapıp beklemek ve yatırım sepetimi geliştirmek. Sizler de ufak ufak hisseler alarak işlemlere başlayabilirsiniz arkadaşlar. Üye olmak gayet basit. Açıklama ve yorumlar kısmına üye olabileceğiniz linki de bırakıyorum. Oradan tıklayarak direkt üye olabilirsiniz. Uygulamayı indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle uygulamanın kullanımını sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan profil bölümüne geldiğimizde öncelikle ücretlerden bahsetmek istiyorum. Komisyon ve ücretler bölümüne geldim. Görmüş olduğunuz gibi Borsa İstanbul yani BIST'te de işlem yapabiliyoruz. Buradaki mevcut komisyon oranları on binde dörtten başlıyor. Hacimlerinize göre arkadaşlar buradaki komisyon tutarları da on binde bire kadar düşüyor görmüş olduğunuz gibi. Güncel olarak yatırım firmalarının kullandığı oranlar binde üç genelde arkadaşlar. Burada on binde dört, on binde bire kadar düşen bir oran mevcut. Amerikan borsaları için ise işlem ücreti her işlem için bir buçuk dolar. bir buçuk dolar bir işlem ücreti kesiyor. İlk başta genelde üç ücretsiz işlem hakkı veriyor arkadaşlar. Bunu bazılarında on verdiği de oluyor. Ama genel olarak üç tane ücretsiz işlem hakkınız oluyor. Onu da buradan görebilirsiniz. Para transferi işlemlerimizi nasıl yapıyoruz? Yine profil bölümünden para transferi alanına basıyoruz. Midas'a para aktar, Midas'tan para çek olarak iki farklı seçenek mevcut. Öncelikle para aktarmak için Midas'a para aktar bölümüne basıyoruz. Türk lirası mı Amerikan doları mı diye soruyor. Eğer Amerikan borsalarında işlem yapacaksanız mutlaka Amerikan doları üzerinden işlem yapmanız gerekiyor.
Ancak Türk lirası aktarıp buradan da dolar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu birazdan göstereceğiz. Türk lirası bölümüne bastım. Buradaki anlaşmalı bankalar gösteriliyor. Bu bankalar üzerinden arkadaşlar para transferi yapabiliyorsunuz. Akbank'a tıklayalım mesela. Burada bir I B A N numarası paylaşılıyor. Bu I B A N'a açıklama kısmına mutlaka şuradaki kodunuzu yazarak arkadaşlar para transferi gerçekleştiriyorsunuz. Şu I B A N'ı kopyalıyorsunuz. Midas Menkul Değerler A Ş alıcı olarak gözükmesi gerekmekte. Eğer gözükmüyorsa zaten manuel olarak yazıyorsunuz. Yine buradan da kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Açıklama bölümüne mutlaka şuradaki kodunuzu, herkesi farklıdır arkadaşlar. Tabii ki bu benim kodumu yazmayın. Sizin menünüzde karşınıza gelen kod neyse o kodu yazıyorsunuz. Para transferinizi gerçekleştiriyorsunuz. Yine Amerikan doları olarak da arkadaşlar gönderim sağlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde hesabı seçiyorsunuz. I B A N numarasını kopyalıyorsunuz. Açıklama kısmına yazacağınız kodu da mutlaka açıklama kısmına kopyalayıp yapıştırıyorsunuz ve para transferinizi gerçekleştiriyorsunuz. Para çekerken de Midas'tan para çek diyorsunuz. Türk lirası ya da Amerikan doları hangisi uygunsa seçiyorsunuz. Buradan arkadaşlar göndereceğiniz I B A N'ı yazıyorsunuz ve tutarı da girdikten sonra gönder diyorsunuz. Gönderim işleminizi de gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Türk lirası gönderdiğiniz döviz al sat bölümü mevcut. Buradan görmüş olduğunuz gibi döviz al ya da döviz sat bölümlerinden işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Bankalara göre makası biraz daha dardır. Ancak işlem yaparken hafta içi mesai saatleri içerisinde işlem yapın arkadaşlar. Hafta içi mesai saatlerinden sonra ve hafta sonu makas yüksek alıyor bankalardaki gibi. O yüzden hafta içinde mesai saatleri içerisinde bu işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Türk lirası olarak gönderip buradan döviz alımı satımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan virman hisse transferi bölümü var. Hisselerinizi Midas'a taşıyabiliyorsunuz. Yani hisselerinizi diyelim ki Ziraat Bankası'nda hisseleriniz mevcut. Hiç bozmanıza gerek yok. Hisselerinizi Midas'a taşı bölümüne basıp buradan arkadaşlar hisselerinizi buraya transfer edebiliyorsunuz. Yine Midas'tan da başka bankalara direkt hisse olarak transferini gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki alış ve satışlarımızı nasıl yapacağız? Amerikan borsalarında işlem yapmak için piyasalar bölümüne geldim arkadaşlar. Burada ilk önce Amerikan doları karşımıza geliyor. Borsa İstanbul bölümü de zaten burada yer alıyor. Amerikan borsaları bölümüne bastığımda günün öne çıkan en çok yükselen hisselerini buradan görüntüleyebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir günde yüzde otuz üç değer kazanan şirket de mevcut. Bir günde yüzde otuz iki değer kaybeden şirket de mevcut. Amerikan borsalarında böyle bir kısıtlama yok. O yüzden işlemler çok daha voliteli, çok daha yüksek olabiliyor. Keşfet bölümüne geldim. Buraya mesela Netflix yazalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Netflix karşımıza çıktı.
Seçtim. Netflix hissesini görüntülemiş oluyorum. Buradan al bölümüne bastığınızda alınacak olan adet miktarını yazıyorsunuz. Bir adet. Daha sonra alım bölümüne basıp alım işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tutar bölümünden tutar yazarak da alım yapabiliyorsunuz. Mesela on dolar yazdım. Tahmini pay adedi burada gözüküyor. İlla bir adet almanıza gerek yok arkadaşlar. Emri gözden geçir bölümüne basıyorsunuz ve onayla dediğinizde işleminiz gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu işlem ücretsiz olarak gözükmekte ama normalde bir buçuk dolarlık bir işlem ücreti kesiliyor bu işlemlerden. Satarken de yine hissenin üzerine gelip sat bölümüne basıyorsunuz. Buraya adet girebilirsiniz ya da tutar bölümünden tutar girerek de işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela Tesla hissesine bakalım. Tesla'nın üzerine tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi grafiğini de görüntüleyebiliyorum. Bugün yüzde üçlük bir artış gerçekleştirmiş. Al bölümüne basıyorum. Tutar alanına geldim. Tümü dedim. Şu an mevcutta olan tüm paramı gösteriyor. Onayla bölümüne bastım arkadaşlar. Emriniz başarıyla alındı diyor. Girmiş olduğum fiyata geldiğinde Tesla'yı almış olacağım arkadaşlar. Ana sayfa bölümüne tıkladım. Evet, işlemim gerçekleşmiş durumda. Şu anda Tesla hissemi görüntüleyebiliyorum. Ben bu şekilde her ay belli sayıda güvendiğim hisselere, özellikle Amerika'da isim yapmış ve gelecek vaat eden hisselere yatırım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Az az da olsa sizler de yatırımlarınızın bir kısmını burada değerlendirebilirsiniz. Alım ve satım yapmak görmüş olduğunuz gibi gayet basit. bir buçuk dolarlık komisyon ücreti Türk kullanıcılar için yüksek arkadaşlar. Bu yüzden alıp beklemek amaçlı bu işlemler yapılabilir. Ama zaten yüksek yüklü alımlar yapacaksanız da bir buçuk dolar çok da dokunmaz. Evet, bizim anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Telegram kanalımızda mevcut, Twitter adresimiz de mevcut. Buraları da takip etmenizde fayda var. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.